Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Namaz surelerinde tecvid kuralları çalışmamıza devam ediyoruz. Bugün Felak suresi üzerinde çalışma yapacağız. Suretül Felak Medineti ve hiye hamsu ayet. Sure Medine'de nazil olmuştur ve o beş ayettir. Besmelemizi okuyarak başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'u dediğimde burada yine A'ya dikkat edeceğiz okurken ve birçoklarımız bunu yapmıyor. Bu harfi sıfatına uygun çıkarmamız gerekiyor. Aynı zamanda da medi tabisi var. Bir elif miktarı da uzatacağım bunu. Buradaki ra'nın hükmü kalındır. Üstün harekesinden ötürü ra'yı hafif belirgin okuyacağım hırlatarak. Çok fazla abartmayarak. B'nin ise şeddesi var. İdgam misleyni bilagu ne diyorduk biz buna? Bil dediğimizde ise burada ishar-ı kameriye var. Dolayısıyla ishar-ı kameriye'de lam-ı tarif okunuyordu. Evet, burada vakıf yapacağım yerde K harfini hafif patlatarak okuyacağım. Çünkü kalkale hükmündedir. Okuyalım ayeti. Estaizu billah. Kul e'uzu bi rabbil felak. Burasını biraz patlatarak okuduk. Devam ediyoruz. Min şe. Burada ihvayı görüyorum ben. Sakin nundan sonra ihva harflerinden ş gelmiştir. İhva yapacağım. İhva sesin genizden getirilmesi demektir. Dil ihva yaparken ağız boşluğunda durulur. Damağa yapıştırılmaz. Burada ri'yi ince okuyorum. Şeddesinden ötürü de misleyni bila gunnedir. Ra'da kendisi kesra yani esre harekelidir. Bu yüzden de Ra ince okunacak, yani hırlatılmadan okunacak. M'nin meddi tabisi vardır burada. Bir elif miktarı uzatacağım derken e, vakfı yapacağım yerde yine G'yı kalkale yaparak duracağım. Okuyalım ayeti. Min şerri ma halak. Bu hanın da lütfen sıfatına dikkat edelim. Bunu hırlatarak yapacağız. Evet, burada yine ve min dediğimde yine e, burada ihvayı görüyorum yine. İhva var. Sakin nundan sonra ihva harflerinden şey gelmiş. Aynı şekilde ra'nın burada harekesi esredir. Esreden ötürü de ra ince okunacak. Ra biliyoruz ki hem ince hem de kalın okunan bir harftir. Bazı yerlerde ince, bazı yerlerde usule göre kalın okunur. Burada ince okunuyor. Burada ga harfinin ne yapıyoruz? Ee, Meddi tabisini yapıyoruz. Bu harfle bu harfi karıştırmıyoruz kıymetli kardeşlerim. Ga harfiyle bu biraz daha yumuşaktır. Ga harfini karıştırmıyoruz. Sıfat olarak birbirine yakındır. Onun için bu harfleri okurken dikkat ediyoruz. Burada e, Tenvinden ötürü ishar vardır. Tenvin gelmiştir ve tenvinden sonra ishar harflerinden elif gelmiştir. Dolayısıyla burayı tutma yapmadan, yani gunne yapmadan açıktan okuyacağım. Evet, Z'nin peltek olmasına dikkat ediyorum. Aynı zamanda meddi tabisi de var. Ve kab dediğimde de yine duracağım için B'yi kalkale harfi olduğundan ötürü vakıf yapacağım için hafif patlatarak okuyacağım. Okuyalım. وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ. Evet. Burada da yine ihvayı görüyorum. Aynı şekilde Ra'nın ince okunduğunu görüyorum. Burada geçiş yapacağım yerde lamı tarifi okumayacağım. Neden? Çünkü burada idgam-ı şemsiye kuralı vardır. Aynı zamanda nunun şeddeli geldiğini görüyorum. Yani idgam-ı misleyinin meal gunne olmuştur. Gunnelidir. Gunneli tutacağım. Zaten biz hep nunlarla mimleri, şeddeli nun ve mimleri tutacağımızı söylemiştik. Burada tutacağız. Burada F'de de şedde gelmiş ama bu idgamı misleyni bila gunnedir. Bu meal gunnedir. Burada meddi tabisi var F'nin, bir elif miktarı uzatacağım. Aynı zamanda peltek S'nin de meddi tabisi var. Bunu da bir elif miktarı uzatacağım. Burada İshar-ı kameriye vardır. İshar-ı kameriye de lamı tarifi okuyorduk. Burada da okuyacağız. U'nun sıfatına dikkat edeceğiz ve D de yine kalkale harflerindendir. Vakıf yapacağım için belirgin okuyacağım. D'yi de yine okuyalım.
وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ.
U'yu yaparken boğazımızı sıkmayı unutmayalım lütfen. D'yi de patlattık sonunda. Evet, burada da yine aynı kuralımız devam ediyor. Ve min derken ihva var. Ra'ya hükmen ince okunur burada. Ha'nın çıkış yerine dikkat ediyoruz ve meddi tabisi var. Bir elif miktarı uzatacağız. Burada tenvini görüyorum. Tenvinden sonra ishar harfleri gelmiş. İshar harflerinden bir harf gelmiş elif. Burayı açıktan okuyorum. Gunne yapmıyorum. Z'nin peltek okunuşuna dikkat ediyorum ve meddi tabisine dikkat ediyorum. Aynı e, zamanda Ha'nın da sıfatına dikkat ediyorum çıkarırken. E, vakıf yapacağım yerde de D'yi patlatarak okuyorum. Okuyalım.
وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ.
Sadakallahül azim. Allah'a emanet olun.